Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. P U B G Steam oynuyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi güzel güzel bir yere atlıyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Şöyle işaretleyeceğim arkadaşlar. Bayağıdır arkadaşlar aşağıda P U B G Steam videolarımızda devam edecek, dediğim gibi devam ediyor P U B G Steam videolarımızda. Arkadaşlar aynı zaman evet neyse. Evet arkadaşlar, arkadaşlar P U B G Steam oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi ee, güzel bir maç, güzel bir maç olsun arkadaşlar, güzel bir bölgeye atlıyorum. Evet arkadaşlar açılışı doğru düzgün yapamadım, ee, kusura bakmayın. Arkadaşlar e, direkt, direkt açı uç, uçaktayken girdim fark ettiyseniz. Artık bundan sonra öyle öyle yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, e, şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar e, Twitch'e biliyorsunuz arkadaşlar ben artık canlı yayına da başladım. İşte canlı yayınlar falan da şey yapıyorum. E, arkadaşlar dediğim gibi yani e, bu tarz zaten Battle Royale oyunları devam edecek arkadaşlar. Kanalımızda Battle Royale e, konsepti de, konsepti olacak tabii ki. Arkadaşlar ben aslında bugün e, Zula çekecektim ben. Normalde ben arkadaşlar e, şey, e, Zula çekecektim arkadaşlar. Zula çekemedim. Neden? Çünkü abi e, O B S beni beni delirtti ve ve ekranı almadı arkadaşlar. Ekranı almayınca da ben de dedim bugün ben dedim bugün bir P U B G bugün bugün P U B G çekeyim. Daha iyi olur diye, daha iyi, daha iyi olur sloganıyla arkadaşlar bu yeni yeni gelen bir özellik. Şöyle tırmanalım abi. Şöyle çıkarırsak güzel olur. Arkadaşlar bu da bu da yeni bir özellik, bakalım. Şimdi şöyle bakalım. Evet. Bu da yeni gelen bir özellik. Bu ne abi? Evet. Telsiz çantası. Şimdi şöyle hemen şöyle alalım. Evet, şöyle alalım arkadaşlar. Tamam, şöyle. O hatamızı telafi edeceğiz. Şöyle alalım o zaman bunları. Şöyle kapalım. Evet. Şöyle alalım. Kapalım bunları. Şöyle. Hmm. Şöyle. Hmm, şuna da at, atabiliriz. Lazım değil şu an. Evet şimdi. Çok güzel. Seviye çelek buldum. Harika. Seviye çelek bulduk ya.
Evet. Hatamızı telafi ettik. Şimdi şöyle şöyle gidelim. Yalnız ben buraya nasıl gireceğim abi? Camı kırarak mı? Hiç anlamadım arkadaşlar. Anladıysam da ne olayım? Olmadı. Neyse şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Böyle çıkaralım. Arkadaşlar bayağı bir suyun suyun içinde bu. Bina suyun içinde arkadaşlar, evet. Şöyle. Buradan buradan dur abi. Dur bir dakika dur. Buradan çıkamayız. Dur şöyle yapacağız. Buradan direkt şuradan gireceğim arkadaşlar içeri. Yalnız tam hemen şeyin yanındayız ha. Arkadaşlar buraya giremiyoruz. Evet, buraya girilmiyor. Harika. Sadece, sadece burada mı loot yapılabiliyor ya? Çok saçma. Ha, şuradan girilmiyor arkadaşlar, evet. Sadece res, sadece şeymiş. Ha, şurada başka başka yerler de var abi. Neyse biz, biz abi şöyle şöyle gidelim. Abi bir önce biz kıyıya çıkalım da kıyıda loot, kıyıda lootlayalım. Bugün arkadaşlar F P S modda oynayacağız. Bugün abi F P S moddayız. Hadi bakalım. Şimdi şöyle gidelim abi. Gidelim bakalım. Şöyle bırakabiliriz ama hayır. Bakalım takmış mı her şeyi? Her şeyi takmış. Güzel. Sıkıntımız yok. Şöyle, şöyle biraz daha sarsam iyi olur bunu. Çok seri. Tamam. Seriyi sardı bunu. Çok güzel. Evet. Azıcık arkadaşlar canımız gitti. Onu, onu abi telafi ettik. Hop, yalnız burada, burada da loot var. Gibi diyecektim. Hayır. Loot gibi, loot gibi duruyordu en, en azından. Şimdi abi şöyle gidelim de şurada bakalım neler var neler yok diye şöyle şöyle bakalım. Dur, hadi şöyle kaldırılıyor. Ha. Şöyle. Şöyle bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşlar en son hatırlıyorsunuz değil mi burayı? Çok kötü burada gitmiştik. Burada e, biz en, en son arkadaşlar ben burada tak e, fena hiç, çok kötü şeyler olmuştu abi. Biz burada ölmüştük hatırlarsanız. Bu hatta şurada bir yerdeydi arkadaşlar, hatırlıyorsunuz değil mi? Orada maç bitmişti bizim için. Neyse abi biz, biz de abi şöyle gidelim. Bu sefer abi çok güzel bir maç dönecek inşallah. Yani güzel bir maç yapacağız. Böyle şöyle koşalım abi. Hadi dur. Şöyle hop pardon. Hmm, su çektim. <laughs> Su çektim de arkadaşlar. Neyse. Şimdi abi. Oy. Oy.
Dur bakalım. Şöyle geldik. Ee, hayır, burası değil. Abi şimdi kafam karıştı. Şöyle şöyle gidersem şöyle gideyim arkadaşlar. Köprüde büyük tane pusu var. Büyük, büyük tane köprüde pusu var ya. Şöyle. Herkese maç olsun sloganıyla. Hayır. Güzel bir yere atladık ama arkadaşlar. Bir tane ısrarla hala gezmeye çalışıyoruz. Pardon. Bakalım. Ne var ki? Levyeyi de aldık ama. Şöyle. Yalnız güzel bir loot yapamadık. Onun farkındayım. Güzel, güzel bir loot yapamadım ya. Hadi. Hadi. Ya bu güzel loot yapamadık. Şanssız olduk biraz ya. Mesela be. Neyse arkadaşlar. E bulduk, daha iyi oldu. Hmm. Şöyle gireceğim. Şöyle girelim abi. Şimdi. Hele şükür. E, doğru düzgün bir loot. Hele şükür ya. Hele şükür abi. Güzel doğru düzgün bir loot. Abi. Hele şükür doğru, doğru düzgün bir loot ya. Şöyle yapalım ha. Uzi'de olalım. Arkadaşlar hele şükür doğru düzgün bulut derken güzel güzel bulut bulduk. Evet. Şöyle arkadaşlar. Şöyle alıyorum ben ya. Şöyle yapalım. Şöyle yaparsak daha iyi olacak. Hop, tamam. Şöyle yapalım. Hmm, şöyle alalım abi bunu.
Hele şükür, hele şükür doğru, doğru, doğru düzgün bir loot ya. Arkadaşlar hele şükür doğru düzgün bir loot, loot yapabildik. Biraz, biraz kötü başladık. Ha, far-, farkındayım onun. Biraz kötü bir başlangıç yaptık loot için. Hani şey, loot açısından kötü bir başlangıçtı. Burada başka bir şey yok. Şöyle bakalım. Ee, şöyle bakalım bir de. Heh. Şöyle. Burada, burada başka bir şey yok. Şöyle, şöyle bakalım. Şöyle bakalım hızlı hızlı. Ne varmış? Geç. Şöyle alalım. Burada başka şarjör, majör. Şöyle loot yapacağım. Hmm. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar başka neler var diye şöyle bakıyoruz. Çok da fazla, çok da fazla bir şey yokmuş. Evet, şöyle alalım. Faz-, çok da fazla bir şey yok arkadaşlar. Ee, çok oyalanmayalım en iyisi biz. Çok oyalanırsak olmayacak. Ee, çok oyalanmayalım. Şöyle bu loot yapıp çıkalım abi. Loot yapıp loot yapıp loot yapalım çıkalım direkt. Daha iyi olur. Ee, loot yapıp şu doğru düzgün loot yaparsak arkadaşlar çok çok güzel olur. Bu arada, bu arada abi ne oldu? Bakayım şöyle. Yok şöyle bakayım abi ne oldu? Bir şeyler oldu ama. Hop pardon arkadaşlar. Ee, şöyle yaptım. Hı. Evet ufak bir ufak bir sıkıntı vardı arkadaşlar. Onu hallettim. Ee, kusura bakmayın, Windows içinde ufak bir ufak bir sorunla karşı karşıya kaldım. Şöyle üç x'imiz zaten var. Geri geri niye gidiyorsam. Neyse abi tamam. Tamam çok tamam çok oyalanmamıza gerek yok. Şöyle bir dakika gerilelim. Şöyle tamam gidebiliriz. Tamam. Tamam gidebiliriz. Şöyle bakalım. Evet, hassasiyetleri arkadaşlar düşürdüm de. O yüzden böyle olabilir. Hassasiyetleri düşürdüm ya. Çok çok tepiyorlardı abi. Hassasiyetleri düşürdük. Fazla düşürmüşüm biraz. Şöyle abi hatta gazozumuzu içelim. Ee, Şöyle gidelim bakalım. Şu arenada, şu arenada ne var acaba? Ee, şu ha, hadi şu arenaya gidelim be bak. Acaba da oda, odamda sinek kaynıyor gene. Odamda sinek var abi, inanamıyorum kendim, inanamıyorum ya. Şöyle. Hadi. Bakalım şu, bakalım arenada. Bakalım arenada arkadaşlar neler var. Şöyle bakalım, arenaya doğru gidelim. Az abi çok açıktayım. Of. Abi red zone var. Red zone var. Red zone bitsin, gideriz. Arena gerçi ben sanki gitmiştim. Şimdi alalım. Pardon. Yanlış silah aldım. Şöyle yapalım. Yanlış, yanlış silah aldık arkadaşlar. Farkındayım onun, evet. Yanlışlıkla başka bulut, başka bulut alalım diye e, yanlış, yanlışlıkla ba-, yanlış silah aldım. Evet, hemen düzelttik onu. Yanlış silaha geçtim. <laughs> Az abi şöyle bakalım. Şurada şurada en noktada bakmak çok iyi olur. Şöyle arkadaşlar biliyorum dönmüyor ama hmm, şöyle bakalım. Vallahi abi arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum ama dur bakalım. Şöyle gidelim. Arenada bakalım neler varmış. Şu arenayı merak ettim açıkçası. Şöyle hemen yapalım. Hadi bakalım yürü. Şu arenayı merak ettim arkadaşlar. Bakalım şu arenaya. Şimdi, şimdi, şimdi bir tane backstepçi olmasın da. Az konuşamadım. Bir tane bir tane backstepçi olmasın. Backstepçi. Şöyle yaz abi bir kontrole basıyorum arkadaşlar. Belki <laughs> eğilir falan diye. Belki öyle bir başka bir eğilme yolu da vardır diye bir baktım.
Şöyle bakalım. En iyi noktada bakmak çok iyidir. Arkadaşlar biliyorum hassasiyeti düşük. Arkadaşlar ben hassasiyetleri biraz düşürdüm de fazla düşürmüşüm ya. Arkadaşlar buraya pek buraya, buraya ben pek güvenmiyorum. Arkadaşlar hani bildiğiniz dönüyor ama hani bakalım alemde neler varmış. Oo, M yirmi dört. Hele şükür güzel bir loot. Ver şunu bana. Hele şükür M yirmi dört. M yirmi dört çok güzel oldu. Harika. Şöyle alalım. Evet. Ufak şöyle ufak ayaküstü ayaküstü loot yapalım abi, ayaküstü. Şöyle ufak ufak ay ayaküstü yapıyorum abi. Orada sanki bir şey bir şey gördüm gibi. Ne gösterdi o bana ya? Anlayamadım. Şöyle bakalım. Hop. Tamam. üç x'i şöyle bırakacağım arkadaşlar. dört x'i alacağım. Yalnız M yirmi dördü bıraktım. dört x'i tam tam üstüne alacaktım ki silah silah bıraktım ya. Hop, pardon arkadaşlar. Ee, pardon sanırsam se-, ses, sessiz de değilmiş. Evet. Şunu alalım bu arada abi. M, M, M dört yüz on altıya taktık. Ee, şimdi şimdi şimdi. Aa, lan bir dakika dur. Buraya kadar tavasız. İnanmıyorum. Tavasız asla. Arkadaşlar bakın arkadaşlar hiç hiçbir zaman arkadaşlar P U B G'de tavasız asla yapın. Tamam, yine berbat esprilerle. Şöyle neymiş o ya? Tabanca susturucusuymuş. Neyse. Bu kadar loot yeter abi bize. Şöyle ufak ayaküstü Kar doksan sekiz var. Yok. Mosin var. Mosin Nagant. Neyse abi. En azından arkadaşlar buraya da bir incelemiş olduk. Nasıl bir yer olduğunu görmüş olduk. Farklı bir yermiş. Gidelim abi. Şurada araba, araba mı gördüm? Şurada araba gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar yürümektense araba alalım şuradan daha iyi. Evet, M yirmi dört, M yirmi dört de şöyle çok güzel oldu be. Tamam. Lootumuz şiir yani arkadaşlar bulut şu an arkadaşlar bakın bulut şiir gibi. Şiir yani şiir, şiir kıvamına geldi. O kadar. Şiir gibi bir lootumuz var. Güzel. Evet şimdi şöyle aracı binelim hemen. Ha, tamam.
Öyle gidelim arkadaşlar. Şeye doğru. Of. Arkadaşlar sanırsam çatışma çıktı. Arkadaşlar bu saatten sonra arabaya sanırsam hiç gerek yok. Arkadaşlar yakınlarda yakınlarda ses var. Yakınlarda arkadaşlar arkadaşlar çok deli ses alıyorum yakınlardan. Ses alıyorum. Arkadaşlar yakınlardan ses alıyorum. Bir dakika. Çok yakından yakınlardan falan abi ses ses alıyorum. Şöyle abi şöyle yapalım. Bir saniye arkadaşlar hemen. Şunu da basalım ki ekstra bir şeyimiz olsun. Tamam abi gidelim. Arkadaşlar sanırsam abi sağda sağda sesler var. Evet sağda ses sağdan ses alıyorum. Şöyle şöyle bakalım. Böyle bakacağım arkadaşlar. Neler var neler yok. Neyse abi yürü. Yürü abi yürü. Bu, bu gaz çok vurur. Çok vurur bu gaz. Bu gaz çok vurur abi. Yürü. Yürü. Bu alan çok vurur bize. Yürü. Hop. Bu neydi ya? Bu neydi arkadaşlar? Bir şey öttü. Oyundan mı geldi o? Çantadan gelmiş olabilir. Çantanın böyle bir özelliği var. Sinyal bozucu özelliği var. Evet. Ses çantadan geliyor arkadaşlar. Abi acayip bir maç bu. Maç oldu ya. Şöyle geldim abi. Gaz solumayı çok seviyoruz sanırsam. Hani tam tam benim eleman abi gaz e, şey, tam gazcı ya. Gazcı. Şöyle abi şurada abi. Şurada abi iki dakika bir canımızı şöyle abi iki dakika şurada bir enerjimizi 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 toplayalım. Tamam abi şurada iki dakika iki dakika bir durduk. Şimdi şurada bir yerlerden abi sesler geliyor. Oo, çok yakınlardan bir yerlerden ses var. Şimdi gene bu, bu yerler, bu tür yerlere gideceğiz. Arkadaşlar oyun biliyorum şu an F P S modda oynuyoruz arkadaşlar. Sıkıntımız yok. Evet sesler çok yakın. Evde evde olabilir. Evde olma ihtimali var. Şöyle bakalım.
Aha. Dur. Dur şöyle. Gördüm. Ah be. Gördüm abi. Orada biri var. Orada biri var. Gördüm onu. Orada biri var. Biri oradan deniyordu. Orada biri var abi. Evet abi. Birileri de tekli deniyor. Birileri tekli tekli deniyor abi. Nereden? Nereden? Çok fena çatışma dönüyor. Of. Fena, fena yediler. Adam var. Sanırsam arkadaşlar. Dur dur. Bir saniye. Abi burada bir leş alınmış. Bir dakika ya. Arkadaşlar pat diye bu tür yerlere sakın girmeyin. Ee, adam olabilir. Arkadaşlar millet millet abi şey derdinde. Ee, bizim arkadaşlar yalnız şey kırılıyor sanırsam. Çantamız kırılıyor. Öyle bir öyle bir şey öyle öyle bir şey oluyor şimdi. Anlayamadım. Dur. Oğlum ya buraya kadar tavasız mı? Arkadaşlar şimdi şurada pusalım. Silah niye bırakıyorsun? Şöyle şöyle gözetleyeceğim abi. Buralarda kesin birileri var ama belli belli et, etmiyorlar büyük ihtimalle. Gördüm. Gördüm, koşuyor. Gördüm seni. Gördüm seni Pikachu. Çıkar kafanı. Seni gördüm Pikachu. Gördüm abi. Orada. Şu ağaçın ağaçın arkasında hemen. Şurada. Çıkar hadi. Hadi. Aha. Hadi be. Ah be. Ah be, fark etti. Fark etti. Fark etti. Dur. Dur bir saniye arkadaşlar. Bomba çekeceğim. La. <laughs> Ay, çok kusura bakmayın. Şöyle bomba.
Evet. Hadi. Hop, neredesin? Hop, neredesin? Ş- Şurada bir yerdesin. Hay la, hay gazına. Of. Gaz mı geliyorsun? Ne yapıyorsun? Ah be arkadaşlar. Alanı öldük. Evet. Alan öldük arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar e, güzel bir maç oldu arkadaşlar. Güzel bir P U B G videosu olmuştur umarım. E, neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki P U B G e, video, videodan, videodan arkadaşlar görüşmek üzere, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Arkadaşlar güzel bir maçtı biliyorum ama nasip fail, fail, fail olmuş olabiliriz. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ve video arkadaşlar, ve video arkadaşlar beğeni, beğeni paylaşmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olup ve videomuza like atmayı ve arkadaşlar, ve aşağıda, aşağıdan arkadaşlar beni sosyal medya hesaplarında takip ederek bize ben destek olmayı ihmal etmeyin. Evet. Hoşça kalın.